Merhaba arkadaşlar. Şimdi maddi konularda şans enerjisini arttırmak için bir çalışma yapıyor olacağız. Gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın ve gevşeyin. İçinizden şans enerjisine bağlandığınızı hayal edin. Tekrar derin bir nefes alıyorsunuz ve aldığınız nefesten daha kısa bir sürede nefesinizi geri veriyorsunuz. Şimdi kendinizi kocaman bir ağaç olarak imgelemenizi istiyorum. Öyle büyük bir ağaçsınız ki köklerinizin toprağın derinliklerine uzandığını imgeleyin. Uzanabildiğiniz kadar tüm dünyaya uzanın. Ve dallarınız gökyüzüne uzandığını görün. Yapraklarınızda binlerce para var. Nasıl hayal ederseniz öyle, ister para, ister altın. Siz bir para ağacısınız. Gökyüzüyle, yeryüzüyle bir ve bütünsünüz. Vücudunuzdaki o akışı hissedin. O canlılığı hissedin. Dolu bir para ağacısınız. Şimdi ağaç olma durumundan çıkın ve bir adım geri atın. Artık ağaç değilsiniz ama ağaç önünüzde bütün ihtişamıyla duruyor. Şimdi paralar, altınlar dallardan düşmeye başlıyor. Tüm bedeninize bu enerjiyi çektiğinizi hissedin. Ve elinize bir sepet alın. Paraları toplamaya başlayın.
Sizin için düşen bütün paraları, altınları toplayın. Sepetleriniz paralarla dolu. İstediğiniz kadar sepet doldurabilirsiniz. Bunun için biraz size zaman veriyorum. Sepetiniz paralarla, altınlarla tamamen dolduktan sonrasında ağacı karşınıza alın ve ağaca teşekkür edin, şükranlarınızı sunun. Ve tekrar derin bir nefes alın. El ve ayak parmaklarınızı oynatın. Ve şimdi şu ana tekrar geri dönün. Dilediğiniz zaman gözlerinizi açabilirsiniz.